Herkese merhaba. Öncelikle birkaç teşekkürü ardışık söylemek gerekiyor. Tabii 20 küsür yıldır ben Celal Bayar'dayım. Eski bir Ege Üniversitesi olarak. Fakat ilk kez sağlık paydaşları anlamında birlikte el ele bir sempozyuma dahil olup en azından sizlere hitap etme şansı verildiği için başta komite olmak üzere hem Manisa İl Sağlık Müdürlüğü hem de üniversitem Celal Bayar Üniversitesi bağlamında herkese emeği geçene teşekkür ederim. Tabii çok süre kısıtlı olmasına karşın çok geçildi. Konuşmacı arkadaşlarım çok değerli bilgiler verdiler. Dolayısıyla panelin son bölümü her daim salatanın en son kalan kısmı gibidir. Genellikle bırakılır. Şimdi çok fazla konuşmadan ön konuşmayı kısa kesip mümkün olan en kısa sürede bir sunum yapmaya gayret edeceğim. Bu sunum aslında Profesör Doktor Melek Çivi tarafından hazırlanmıştı. Bu hoca kongrede olduğu için keza ben de yarından sonra dahil olacağım. Konuşmasını yapamayacağı için bana devretti. Vekaleten aslında buradayım. Her ne kadar genel cerrahi ve cerrahi onkoloji ağırlıklı çalışsam da tıbbi beslenme, özellikle nütrisyon hem dünya genelinde çok önemli sorun oluyor. Bu sorunun kronik yara bakımında nasıl rol aldığını kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi benden önceki konuşmacılar sabah burada olamadığım için bilemiyorum ama yara ile ilgili genel bir fizyopatoloji, fizyoloji ve hatta anatomi ile ilgili bilgiler verdiler. Dolayısıyla tekrarlamak istemem ama yaranın tanımı önemliydi. Anatomik ve fizyolojik bütünlüğün bozulması. Burada ne, nasıl, etiyolojik faktörleri çok tartışmaya gerek yok. Yara iyileşmesi temel sorun. Bu sempozyumun ana sütunu. Dolayısıyla akut ve kronik yara kavramları çok önemli ama kronik yara bakımında beslenme ile ilgili bizi neler bekliyor, neler yapabilmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz, konu bu. Hemostaz, inflamasyon, proliferasyon ve epitelizasyon süreçlerini bizler, daha doğrusu sizler çok da iyi biliyorsunuz. O yüzden tekrarlamayacağım. Ama şunu bilelim. Şimdi beslenme dediğiniz zaman aklımıza hemen Proteinler, yani yağ, karbonhidrat gibi makro besin öğeleri geliyor. Aslında kronik bakımda yara iyileşmesini tetikleyen unsurlar içerisinde bu çok önemli bir unsur. Fakat ne kadar önemli? Yara iyileşirken hangi etmenleri, hangi paydaşları daha fazla kullanıyor? Biraz ondan bahsetmek gerekir diye düşünüyorum. Şimdi hemostaz ve inflamasyon safhası var. O kadar karmaşık ve kaotik bir durum ki yani saatlerce bu konu hakkında konuşulabilir. Çok da yorucu olur açıkçası. Bir daha radikal bakabilen bir cerrahi taraf olarak gözlükle, cerrahi gözlükle buralara çok dokunmadan ama slide içerisinde arkadaşlarım, değerli hocalarım, onlar mutlaka slaytlardan dikkat anlamında ayrıntıda yakalayabilirler. Ama proteinin burada önemli bir rol oynadığını bilmemiz lazım. Yani karbonhidrat, yağ evet ama protein bir tık pozisyon alıyor. Hücrenin iyileşmesi bağlamında ne zaman, nasıl? Biraz onlardan kısaca bahsedelim. Tabii burada proliferasyon safhası ile ilgili de bilmemiz gerekenler belirli bir süreci içeriyor bu. Yani 2 haftalık ortalama bir süreç var. Devam ediyor. Benden önceki konuşmada Deniz Hoca da bahsetti. Kronik anlamda bir yerde duruyor inflamasyon safhasında. Bu önemli bir ayrıntıydı. Tabii sadece makro besin öğeleri değil, mikro besin öğeleri de var. Matürasyon devamında eğer bir problemsiz yara ise nihayetinde matüre olarak tamamlanıyor. Bunları biliyoruz. Kronik bölümde yara iyileşmesini sekteye uğratan birçok unsur var. Yani siz hangi branşla ilgilenirseniz ilgilenin, özellikle sağlık sektörüyle ilgili bireyler olarak bunu ayrıştırmak çok doğru değil. Hemşire arkadaşlarımız özellikle bu anlamda belki de bana göre, belki de değil öyle, hekimlerden çok daha fazla hasta ve yara bakımı ile ilgileniyorlar. O yüzden diğer sağlık personeliyle birlikte onların hakkında teslim etmemiz lazım. Malnütrisyonu vurgu yapmak gerekiyor. Yani bu şu an global olarak ciddi bir tehlike. İklim değişiyor, su kaynakları, dünya değişiyor. Bizi 10 yıl, 20 yıl içerisinde ne bekliyor bilmiyoruz. Ama beslenme dünya genelinde en önemli sorunlardan bir tanesi olarak karşımızda. Tıpkı kanser gibi. Şimdi yara iyileşmesini olumsuz etkiler mi? Bu sorunun cevabı zaten çok net. Dolayısıyla nerede durdurulabilir? Kronik hale almadan önce eğer yara kronik hale geldiyse iyileşmesi ne gibi Koşullar bunu iyileştirebilir, ona bakmak lazım. Çok fizyopatolojiye girmenin anlamı yok ama malnütrisyonun tanımı içerisinde kötü beslenme, yetersiz beslenme başlıklarını görüyorsunuz ama şu var, malnütrisyon bir bütün. Yani hem fizyolojik olarak hem de metabolik olarak organizmada net hasar yaratıyor. Beslenme yetersizliği. Bazı tanımlamalar içerisinde bir tek yönlü ve aşırı beslenme de aslında baktığınızda anormal beslenme malnütrisyona da neden olabilir. Dolayısıyla bir kısa istatistik vereyim. Özellikle onkolojik hastalarda geriatrik hasta grubu bunlar. Zaten malnütrisyona yatkınlıkları var. Hastaneye geldiklerinde ortalama %30'u 35 bandında malnütrisyon başınıza dert oluyor. Yani ameliyat edin, etmeyin. Böyle bir durum var. Bunun %10-15'i mutlaka beni tedavi edin dedirten ağır malnütrisyon skorlarına sahip. Geri kalan kısmı yüksek malnütrisyon riski dediğimiz hasta grubuna giriyor. Bunları tabii klinisyen olarak yani ben cerrah olarak en azından kendi kliniğimde, kendi hastalarım bağlamında başa çıkmaya gayret ediyorum. Ediyorum sadece, çabalıyorum. Tanısından bahsettik. Aslında çok zor bir tanı değil bu. Bazı parametreler var. En sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi indirekt kalorimetrik değerlendirmeler. Bunun dışında biraz da antropometrik koşullar ve daha rasyonalize edelim dediğimiz grupta da tarama protokolleri var. Bu tarama protokollerini siz üniversiteniz veya kurumunuz hangi koşullarda, klinik bazında söylüyorum, değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun yüksek ihtimalle kalite kontrolü, hastane içerisindeki idare, en azından ben kendi üniversitemde bu şekilde devam ediyorum. Sizi yönlendiriyor. Yani bu ekip içerisinde malnütrisyondan bahsediyorum. İşte diyetisyeninden tutun da diğer sağlık paydaşları, hekim olarak, hemşire olarak son derece geniş, kapsamlı bir problem. Antropometrik dedik. Ne var burada? İşte kilo kaybı. Şimdi bana göre kilo kaybı, size göre kilo kaybı. Bu subjektif bir değerlendirme. Bilimde buna yer yok. Yani siz evet gözlemleyebilirsiniz, bu önemli ama rasyonalize etmeniz lazım. Yani işte zaten çok yiyor ama bana göre kilo vermedi diyor yakını. Şimdi iletişimde de problem olabiliyor. Bunları neden anlatıyorum? Bu bilgileri alıp doğru veri tabanına aktarmadığınız zaman herhangi bir şey çalışma yaptığınızda veya aktardığınızda sağlıklı olmayabiliyor. Tarama testleri birçok renklendirilmiş görüyorsunuz. Biz üniversite olarak, yani klinik olarak NRS 2002 ve subjektif global Değerlendirmeyi, aksesi daha fazla kullanıyoruz. Tabii yaşlılarda, çocuk kliniklerinde farklılıklar var. Bunları hızlı geçeyim. Birkaç güncel literatür var. Burada serum albümini koyulaştırılmış olarak görüyorsunuz. Çünkü en çabuk yarılanma ömrü 20 gün civarında. Prealbümin de önemli ama akut faz reaktantı olarak düşünüldüğünde maliyeti düşük, değerlendirilebilmesi biyokimyasal olarak ucuz bir tetkik size fikir verebilir malnütrisyonla ilgili. Bunun da üstünden geçmek gerekiyor. Yine ameliyat ettik ve veya geriatrik hasta grubu, dahiliyeci ekip geldi, aldı, götürdü. Tedavi ettik, ettiğimizi zannettik, eve gönderdik. Bu hastaların evde ne oldu, ne bittiğiyle ilgili ciddi problemler var. Yani literatüre baktığınızda, evet ben kolon ve rektum kanser ameliyatı yaptım, kolon rezeksiyonu yaptım, 7. gün cerrahi olarak problemi olmadığı için gönderdim eve. Ne oldu bu hasta? Şimdi bu hastalarda çok ciddi bir problem teşkil ediyor. Dolayısıyla bakım hizmeti, bunların içerisinde bakın malnütrisyon riski ayrı bir konu, malnütrisyon ayrı bir konu, altını çizmek gerekir. Genel amacımız ne? Biraz yankılanıyor, özür dilerim ama genel amaç şu: total enerji tüketimine eşit bir desteği protein ağırlıklı vermek istiyoruz. Neden olduğunu birazdan bahsedeceğim. Efendim işte karbonhidrat ağırlıklı yiyelim. Biz toplumsal olarak, kültürel olarak biraz mangalı, onu bunu vesaire eti seviyoruz ama normal beslenmesi gereken bir insan haftada 80 gram et yeterli denir protein anlamında, eğer et ağırlıklıysa. Bakıyorsunuz eş dost muhabbetinde hadi yiyelim içelim olduğu zaman yarım kilo bir kilo et yiyen insanlar da oluyor. Dolayısıyla bu değerlendirmeleri çok iyi analiz etmek gerekir. Burada öneriler bölümünde, bunlar benim önerim değil, kırmızıyla belirtilen özellikle kronik yara, bası ülseri gibi sıkıntılı hasta gruplarında genel bir konsensus gibi düşünülebilir. Toplam enerji normalde bildiğimiz gibi %50, 55, 60 bilemediniz. Karbonhidrat, az daha az olarak yağ ve kısmen olarak protein gibi böyle bir dağılımımız var. Bu bir şehir efsanesi değil, herkes bilir bunu. Ama Nasıl hastaya verelim noktasında problemimiz var. Yani kronik bir yara var. Bir türlü başa çıkamıyoruz. Yara kapanmıyor. Batın cerrahisi yaptık. Sorun devam ediyor. Çünkü 3 ay yatan hastalar biliyorum kendi kliniğimde. Bu hastaları işte hadi Ruksan teyze yemek güzel bunu ye şeklinden öte daha net başka bir gözlükle bakması gerekir mi düşünmemiz gerekiyor. Espen bu konuda esas ağır abilerden biridir ve her daim Aspen'le birlikte size yol gösterir, ışık tutar nütrisyon bağlamında. Dolayısıyla protein alımı için 1,5-2 gram kilogram gün dedik. Subjektif bir değerlendirme bu. Yani siz eğer stres faktörünü devre dışı bırakırsanız bu hasta için 1,5-2 gram yetmeyebilir. 50 kilo ağırlığında 1,58 boyundaki bir hastanın ihtiyacı ile kanser cerrahisi olacak bir hastanın ihtiyacı ile 1,90 boyunda 85 kilo hasta arasında ihtiyaç anlamında fark var. Bulunduğu konum, yani ışıktan bile etkilenir metabolizma. Dolayısıyla bunları hekim olarak ya da bunu sunan sağlık sektörünü icra eden kim ise önemli olduğu için söylüyorum, vurgulamak, değerlendirmek gerekir. Dönelim başa. Makro besin öğeleri dedik. Protein yara iyileşmesinde esas o olan. Yani karbonhidrat ve yağa göre daha net ifadelerle karşımıza çıkması gereken öge. İşte arginin var, glutamin var. İlkokul sınavlarında bile çıkıyor muhtemelen, herkes biliyor. Ama ne bunlar? Yani ne yapıyor? Özellikle argininle ilgili ve daha sonra da devam edeceğim glutamine. Birçok besin öğesi içerisinde nütrisyon, yani supplement dediğimiz destek ürünler içerisinde görebiliyorsunuz. Yara iyileşmesinde çok aktif. İşte T lenfosit proliferasyonundan tutun, nitrik oksit ön maddesinin olması, antioksidan denge, yara iyileşmesi, hücrenin yapılanması vesaire gibi çok ciddi etkileri var. Sıkıntı şu, esansiyel, esansiyel olmama durumu stres anında. Yani şimdi burada oturuyor olmak hepimizi bir strese sokabiliyor, doğru, ama cerrahi stres, ameliyat stresi organizmaya çok daha farklı bir yansıma yaratır. Dolayısıyla benim bahsettiğim stres o stres. Stres yönetimi organizma içerisinde otokontrolle yapılıyor ama kronik yara dediğinizde bir şeyler ters gitmiştir. O zaman dışarıdan bir el, yani biz sağlıkçı olarak müdahale etmemiz gerekiyor. 30-35 kilokalori Günde kilogram başına ilave etmemiz lazım. İhtiyacı olan bağlamında söylüyorum. Bunu çok iyi dengelemek lazım. Yani bir öğünde veya 1000-1500 cc sıvının içerisinde parenteral, enteral birazdan bahsedeceğim ama bir anda hepsini bütün desteği bir saat iki saat içerisinde değil 24 saate bölerek yapmamız çok önemli. Glutamin için de birkaç şey söylemek gerekir. Dolaşımda hakikaten en fazla bulunan amino asitlerden bir tanesi. Yine hücre düzeyinde enerji bağlamında arginin gibi çok destekleyici bir unsur. Hidroksimetil bütirat son zamanlarda gözde olmaya başladı. Tıpkı arginin ve glutamin gibi birlikte etkiyle aditif etkisini ön plana çıkartan bir öge. Dolayısıyla özellikle kolajen yapımı ve bunun organizasyonu için çok önemli yayınların olduğunu söyleyeyim. Çok hızlı geçmek istediğim için hocam çabuk geçiyorum. Yüksek proteinli arginin ve mikrobesin ilaveli oral nütrisyon desteğinin aşağı yukarı 2 ay sonunda bası yaralarında olumlu bir etkisi olduğunu yayınlar bize söylüyor. Şimdi yayınlar bize söylüyor da günlük klinik pratiğimizde nasıl bunlarla başa çıkıyoruz ya da ne görüyoruz? İşte orada deneyimler devreye giriyor. Benim bu konuda çok deneyimim yok. Ha, beslenme konusunda deneyimim var ama Deniz Hoca gibi kronik yara veya bu yara tarzıyla ilgilenmiyorum. Ağırlıklı olarak onkolojiyle ilgileniyorum. O yüzden beslenme konusunda kronik yarası olan hastalar anlamında her zaman literatür eşliğinde yönetemeyebiliyorsunuz. Kişi hasta bazında, klinik bazında, kurumsal olarak bunların çok değerli olduğunu bilmemiz lazım. Karbonhidratlar için birkaç şey söyleyelim. Evet, esas enerji kaynağı. Özellikle bizim toplumsal anlamda karbonhidratı çok seviyoruz. Doğru. Ama konu yara ve bu kronik hale aldıysa olay bir tık daha farklı noktaya çıkabiliyor. Özellikle glikoz, kan glikoz düzeyi sıkıntılı, insülin direnci dolayısıyla sıkıntılı. Yoğun bakımcı hocalarım genelde bu konuda çok hassas olurlar. Bu dengeyi korumak gerekiyor. Peki literatür öneri olarak bize ne veriyor? Yani bu kadar anlattık da ne yapalım? Bir kere her hastayı özel olarak, ayrı olarak değerlendirmek lazım. Yani parametreleri, yoğun bakımda mı kalıyor, odasında mı kalıyor, eve mi gönderdik? Bunları çok iyi değerlendirmek gerekiyor.
Pozitif nitrojen dengesi net önemli. Proteinin her şeyden daha önemli, bu makro besin öğeleri içerisinde önemli olduğunu bilelim. Omega 3 yağ asitleri evet lipid öncüleri olarak yara iyileşmesindeki inflamasyon çözülme aşaması. Şimdi çözülme şu, işte o demin hoca anlattı, Deniz Hoca, debrisler, nekrotedok. Aslında o yaranın çözülme safhası o. Dolayısıyla kronik yara için sanki omega 3 bu anlamda bir tık önemli olabilir gibi ipucu veriyor bu öneri içerisinde. Peki makro besin öğeleri var da mikro besin öğeleri yok mu? Kesinlikle önemli. Fakat elimizi kolumuzu bağlayan yoğun bakımcı hocalarım daha iyi biliyorlar. Ama elimizi kolumuzu bağlayan şöyle bir unsur var. Bunları kanda realize edemiyorsunuz. Yani şu kadar sizin ihtiyacınız var. A kişisinin B kişisi, burada problem var. Ne yapılıyor? Oral nütrisyon destek portföyü içerisine bu mikronütrientleri ekleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim aslında biraz benim konumla ilgili. Bunları nasıl verelim? Şimdi standart olarak herkes bu konuyla ilgilenen bilir ki enteral nütrisyonun yeri doldurulamaz. Haliyle tercihiniz o olmalı. Peki nasıl verelim? Hasta kanser, yiyip içemiyor. Ameliyat ettiniz, özefagus rezeksiyonu yaptınız. Midesi yok hastanın. Bu hastanın beslenmesi ameliyat öncesi gibi, sağlıklı günlerdeki gibi olamayabiliyor. Bu hastalar derin depresyona giriyorlar. Hiçbir şey yiyip içemiyor. Yani ben mesela Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe yenildiği zaman moralim bozuluyor. Yani bir iki gün kendime gelemiyorum. Yani öğrencilere de hep genelde anlatırım bunu. O yüzden kilo verdim. Uzun yıllar Fenerbahçe iyi gitmediği için böyle bir durum var. Yani bunlar çok önemli. Bir hekim olarak ya da sağlıkçı olarak, hemşire olarak bunları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Tabii olabildiğince. Fizyolojik, patolojik, sosyolojik, psikolojik bu yansımalarını ayrıntıya girmeyeceğim. Hızlı geçeyim. Neler yapılmalı? Ne olursa daha iyi olur. Ya bunlar hep subjektif değerlendirmeler arkadaşlar. Yani ben buraya bu slaytları getiriyorum. Belki 2 yıl sonra farklı bir kongrede farklı bir şey konuşuyor olacağız. Dolayısıyla temeli yakalamak gerekir. Hocam slaytlarım bitiyor bu arada. Mesela burada Melek Hoca yazmış bu slaytı. Diş problemleri. Ya şimdi iştahınız olabilir. Proteziniz bu kırılmıştır. Veya ağzınıza uymuyordur. Kilo verirsiniz, protez oynar. Yani bunlar bile çok küçükmüş gibi olsa da çok değerli. Dolayısıyla büyük resmi görmemiz lazım. Yani bir yere takılıp gitmemek gerekiyor. Mesela ağrısı olan bir hasta.
Acıkmayı unutur ya. Yani hakikaten mesela terminal dönemde olan hastalar oluyor. Bunlar gerçekten dramatik. Palyatif bakım ünitesinin olmadığı üniteler problem yaşıyor. Merkez Efendi ve Şehir Hastanesi bu anlamda Manisa için çok değerli. Onlara bu arada ben de kendi adıma teşekkür etmek isterim. Onkolojik ağırlıklı vakalar çalıştığım için göndermek durumunda kalıyoruz. Yer oluyor olmuyor. Çok önemli. Hastanın ağrısını kesmeniz gerekiyor. İştahı var ama aklına gelmiyor ki. Yani düşünün, boydan boya ameliyat ediyorsunuz. Yani nasıl arttırılır? İştah nasıl arttırılır? Alım yolları nasıl arttırılır? Bunları çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Özellikle diyetisyen ve bu nütrisyon destek ekibi sadece hekim değil. Belki de şöyle söyleyeyim, en az hekimin etkisinin olduğu bir gruptur nütrisyon destek ekibi bence. Ağırlıklı olarak hemşire arkadaşlarım ve diyetisyen arkadaşlarım değerlendirir. Siz realize edersiniz, imzayı atarsınız veya dersiniz ki bunun malnütrisyon skoru düşük. 2A, 3B, 3A, 2B neyse kalorisi hesap edilir, devam edilir. Çünkü bu ekip işi. O yüzden çok önemli. Ne zaman verilmeli? Standart yemek mi, zenginleştirilmiş diyetler mi? Evet, zenginleştirilmiş diyetleri diyetisyen arkadaşlarımızdan destekle. Mesela benim başıma geliyor, mide rezeksiyonu yaptığınız bir hasta, midesi yok. Hasta ya da özefagusu yok. Hasta yutkunma refleksini kaybediyor. Bu çok önemli bir şey. Yani siz stapler'la anastomoz yapıyorsunuz. Özefagusun çapı ortalama 2-2,5 yerine göre ya da 2 santimse stapler anastomozu 1,5 santime düşüyor. Çelik. Orada takılıyor, uyanıyor. Zaten entelektüel seviye sıkıntı, ölüm korkusu var. Ne olacağım korkusu var. Bu hastayı siz ye, iç dediği zaman hasta yakını bir anda yudumlamak değil, bir anda içtiği zaman bunun intestinal sistemde drenajı da problemli olabiliyor. Yani bu hastaları çok büyük bir gözlükle bakmak lazım diye düşünüyorum. Oral beslenme destekleri evet, sanayi 4.0 bu anlamda süpürücü bir görev üstleniyor. Her gün yeni bir ürün, her gün yeni bir yelpaze, ürün yelpazesi. O yüzden reklamaja girmeden herkes hangi hasta için, kendi hastası için de olsa, başkası için de olsa en optimum neyse onu kullanması çok değerli. Zayıf veya hafif veya çok ağır malnütrisyonlu hastalarda bile bazen problem teşkil edebiliyor hasta. Enteral yoldan zorlansa bile Tüple enteral nütrisyonu tercih edebiliyorsunuz. Yani nöroloji yoğun bakımlarından hatırlayın. Hasta bilinci iyi değil. Tüp gastrostomi takabiliyorsunuz veya tüp jejunostomi takabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Bu amaç şu: intestinal sisteme direkt aracı kurum olmadan hedef ilerlemeniz. Dolayısıyla bu hem hücre bazında iyileşme hem de diğer konularda metabolik açıdan çok önemli. Parenteral nütrisyon da olmazsa olmaz. Oral nütrisyona destek olabilir mi? Kesinlikle. Ama direkt parenteral nütrisyona başlamanın çok bir anlamı yok. Eğer enteral açıdan hasta alabiliyorsa ağızdan alabilsin. Efendim midem bulanıyor. Medikal yoldan destekleyebilirsiniz ama o midesine insin. Midesi yoksa intestinal sisteme geçsin. Bu bizim için çok değerli. Tolere edemiyorum, midem bulanıyor. Tedavi edebiliriz olabildiğince ama o dönemde akut bir kayıp varsa, beslenme problemi varsa bunu parenteral yoldan destekleyebiliriz. Evet, sonuç olarak bu bir ekip işi ve büyük resmi çok iyi görmek lazım. Değerlendirme bireysel olmaz arkadaşlar. Bunu rasyonalize etmek gerekiyor. Dünya tıbbı bunu ediyor. Biz de etmemiz gerekiyor. Yani ben iyi niyetle nütrisyona başlayayım, kalorisi bu, işte Eray 1.83 boyun var, işte kilon şu, kalorin şu, günlük ihtiyaç. Bu öyle bir şey değil. Bu nütrisyon destek ekibi, hastane kalite ekibiyle oturup değerlendirilecek bu hastalar. Mesela ben hastane kontrol komitesiyim, enfeksiyon kontrol komitesi ve kalite bağlamında. Mesela biz sisteme şunu yaptık. Çok basit örnek vereyim. Bence önerilebilir. Buradaki sistemi bilmiyorum. Hasta anamnez alma aşamasında asistan adını soyadını girdiğinde hemen karşısına nütrisyon tarama skalası çıkıyor. Hekim tarıyor. Hemşire arkadaşımın görevi değil aslında bu. O kadar iş yoğunluğu içerisinde. Hekim arkadaşım yapmak zorunda, asistan ve bunu başardık. Ama tabii sonuçlarını bir yıl sonra göreceğiz. Gereksinimlere göre eşit, dengeli, yavaş yavaş. Bir anda bodozlama değil. Bunları desteklemek gerekiyor ve görmek gerekiyor. Uyumu görmek gerekiyor. Eksik olan veya diğer fonksiyonel besin öğelerini destekliyoruz. Sabrınız için teşekkür ederim bu saatte.